Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrar beraber yeni bir videodayız. Uzun bir tatil yaptım. Tatil sonrası anca yeni bir kayıt yaptım. Bir de diğer bir YouTube kanalım var. Orayı ihmal edemiyorum. Biraz daha önemli bir kanal olarak görüyorum o kanalı ben. Aşağıya linkini de bırakacağım. İlgili olan arkadaşlar varsa oraya da takılabilirler. Orada en azından haftada bir iki tane video yapmaya gayret ediyorum. Motosiklet hani uzman olmadığım için sadece anı olsun diye paylaştığım için videoları bazen böyle uzun aralıklar olabiliyor. Ama diğer kanalımda uzmanlık alanımla ilgili konuşmalar yapıyorum. Evet, İzmir'deydim tatilde. Çandarlı diye bir yer vardı. Çok güzel bir yerdi. Tavsiye ederim arkadaşlar. Gitmeyen varsa motosikletle de gidebilirsiniz. Tam böyle motorluk bir yer. Yollar da öyle. Eğer İstanbul'dan mesela İzmir yoluna gidecekseniz hiç otobanı kullanmayın. Zaten otoban o kadar pahalı ki anlatamam. Yani ben oraya arabayla gittim bu arada. Fakat şöyle söyleyeyim. Yarım depo benzinle gidiyorsunuz ya. <laughs> Onun neredeyse iki katı kadar para otobana veriyorsunuz. Yani yok Osman Gazi Köprüsü'dür, yok o öbür otobandır. Ama yani fiyatlar da uçuk. 150-200 TL para veriyorsunuz bir geçişte yani. Dolayısıyla otobanı ve köprüyü hiç tavsiye etmiyorum. Erken çıkın. Yolun zevkini ala ala gitmeye bakın. Motosikletle gidecekseniz zaten uğramayın. Arabayla da gidecekseniz feribot. Bundan sonra ben feribot seferlerine bakacağım. Feribotla gideceğim. Ve geze geze gitmeyi planlıyorum. O kadar oraya para vereceğimi yolda bir tane otele veririm. Bir gece kalırım, konaklarım. Hem tatil olmuş olur daha fazla, daha uzun. Hem yeni bir yer görmüş olurum. Hem de parayı bu şekilde harcamış olurum. Her türlü harcayacağız yani. Ha diyeceksiniz ki geçsen de geçmesen de o para alınıyor. Doğru söylüyorsunuz. Çünkü geçmesek de ödemek zorundayız. Öyle saçma bir kural yapmışlar oraya. Müteahhitleri her türlü kazandırıyoruz yani. Ama direkt vermektense en azından dolaylı vermek diyelim ona. Evet, dolayısıyla oralardaydım. Motorla gitmedim ama gerçek bir dahaki sefere motorla gitmeyi de düşünüyorum oraları. Hani bilmiyordum, ben de ilk defa gördüm. Her ne kadar İzmirli olmama rağmen o tarafa gitmemiştim. Genelde Akdeniz'i severim. Akdeniz sahilleri çok hoşuma gider. Yani burasını Akdeniz'le kıyaslayacak olursam tabii ki Akdeniz kadar iyi değil. Yani Ege Denizi'nin hiçbir tarafı bence o kadar iyi değil. Akdeniz bir başka bana göre. Ama Ege Denizi içerisindeki iyi yerlerden bir tanesidir diyebilirim.
Ha ne oldu bu arada? Gittiğim bir 3 haftalık bir süreydi zannedersem, motorum hiç çalışmadı. Tertemiz kapatmıştım, böyle sildim, süpürdüm. Biliyorsunuz yani bu 2020 model, sıfır almıştım motorumu da. Kapattım gittim. Geldim, dün başıma ne geldi onu anlatacağım size. Çalıştırmaya çalışıyorum. <laughs> Işıkları bile yanmıyor motorun. Akü bitmiş. Ya ne olur ne olur, işte birkaç arkadaşımı aradım. Hocamı aradım, işte ne yapılır ne edilir, işte şarj edilmesi lazım. Yerini çok basit bir yerdeymiş Allah'tan. Hiç yerini bile bilmiyordum ben bunun. Neyse onu da öğrendim ve şarj ettim. Bir saniye şuraya geçeyim arkadaşlar da. Arkadaki birazcık heyecanlı bir sürücü çünkü. Evet şarj ettim. Ama şarj ettirttim yani, bir motorcuya götürdüm aküyü şarj etmesi için. İşte bir yarım saat bir saat kaldı. Tamam oldu dedi, gönderdi. Tekrar taktım, o kadar bin bir zahmet. <laughs> Işıklar yandı, çok güzel ama motor çalışmıyor bu sefer. Tak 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 ses geliyor, motor çalışmıyor. Ne yapayım dedim. Tekrar aradım, bir ustam vardı. O dedi akü bitmiş, yani akü ölmüş. Akünün gücü yetmiyor. Allah Allah, şimdi ne yapacağız? Motorda yerinden çıkartamıyorum ki, hani vurdurtmak falan dediler de bu otomatik vites, bu hani normal vites de değil. Vurdurtma olayları da olmuyor. Neyse tekrar aküyü şarj ettiğim yere gittim. Oradan benzer ucuz bir akü aldım. Sağ olsun o da geldi hani takmak için. Yakındı zaten evime ve taktı. Takar takmaz çalıştı. Demek gerçekten aküdeymiş. Ha, o aküyü de deşarj yaptıktan sonra aslında arkadaşlarımın bazıları şey dedi, deşarj yaparsan tekrar kullanılır hale gelir dedi. Onu bir deneyeceğim. Hani elimde yedek aküm bulunmuş olur en azından, hani ileride bir şey olmuş olursa. Ha, buradan şu sonuca vardık. Uzun yola gideceksiniz. Hani benim gibi 3 haftalık filan. Ya normalde olmazmış böyle şeyler. Hele Honda'nın gibi yeni bir Honda. Bu kadar olmaması lazım dediler. Peki neden oldu? Zannedersem ben buna bir de USB bağlatmıştım. Direkt aküye bağladılar. Büyük ihtimalle o çekti. Yani az da olsa yavaş yavaş çekiyor. Ve tabii ki bu çekince de şey oluyor. Aküyü bitiriyor.
Evet. Büyük ihtimalle USB'den kaynaklandığını düşünüyoruz. Bir dahaki sefere gittiğimde yalnız şöyle bir şey yapacağım. Hani uzun süre gidersem ve motoru kapatırsam en azından eksi veya artı başlığını çıkartacağım akünün hiç yememesi için. O şekilde bir şey yapmayı düşünüyorum. Bir daha başıma gelmesin diye. Çok uğraştırıyor, zaman kaybı. Her zaman diğer videolarımda da söylemiştim hatırlarsanız. Zaman kaybettirecek şeyler, bize zaman kaybettirecek şeyler ne kadar eksiltirsek hayatımızdan o kadar iyi olur. Çünkü zaman dediğimiz şey hayatımızdaki en önemli, en değerli şey. Ya hayatımızdan bir parça. Düşünsene, benim 1-2 saat hayatımdan bir parça oraya gitti. Başka şeylere de harcayabilirdim onu. Yani motoru atlayıp sürebilirdim, zevkini çıkartabilirdim ama gittim aküyle uğraştım falan filan. Dolayısıyla bu gibi şeyleri olabildiğince ben hani giden paraya da çok şey bakmıyorum. Hani gitti aman üzülmüyorum. Çünkü neden? Lan zamanım benim daha kıymetli diyorum <laughs> kendi kendime. Tamam. Bu konuyu da böylelikle işlemiş olalım. Aman akünüzü bitirmeyin. Gerçi ben yazın tatile gittim de kışın arkadaşlar genelde motorlarını yatırıyorlar. Çoğu insanlar biliyorum. Kışın çok kullanmadıkları için. Ona dikkat edelim. Evet, bir Honda NC 750 daha. Bu DCT modeli onun bilmiyorum ama kırmızısı. Mavi daha güzel ama. Neden? Çünkü mavi benimki. <laughs> Herkesin motoru kendine güzel işte. Şuradan soldan gidelim. Kamyonun sağından geçmeyelim dedim. Önümdeki de Honda'ymış. O da 750. Evet, böyle bir macera yaşadım dün. Tatilden gelir gelmez. Ama siz yaşamayın.
İstanbul'da hava çok sıcak. Çandarlı çok güzeldi ya. Esiyordu böyle. Hatta akşamları üşüyordunuz bile o kadar. Burada var ya hava o kadar sıcak ki anlatamam. Bir de böyle giysiler falan giydik. İyice bir ısındık. Ondan kış aylarında motoru silmesini daha çok seviyorum herhalde ben. Şimdi bir şey giymeden süremezsin. Sürmemen lazım. Giyince de epey bir terletiyor. Yanımda yedek kıyafet taşıyorum onun için devamlı. Evet. Bugün yoğun bir gün olacak benim için. İnşallah yani varırsam sağ salim. Uzun süredir motor kullanmadığım için biraz da tedirginlik de var. İnsan unutuyormuş hemen. Evet, önümdeki de Honda. Benimkinin arkadan görünüşü bu şekilde. Yani geçen bir video izledim. Mesela frene bastığınız zaman arka fren lambasının yanma süresi. İsterseniz bunu kısaltıp çoğaltabiliyormuşsunuz. Yani frene böyle daha ayağınız gider gitmez bile yanabilen hale getirebiliyormuşsunuz. Çok basit bir şekilde bir videoyla. Bir ayarını yaparsam o videoyu da çekerim sizler için. İstanbul'da yoğun bir trafik devam ediyor. Çok trafik var, evet. Yalnız bu son gevşetmeler hiç iyi olduğunu düşünmüyorum ben. Yani bu bilim kurulu üyesi nasıl bilim yapıyorlar, nasıl bilim insanları onu bilmiş değilim. Yani bunu artık 5 yaşındaki çocuk bile biliyor. Bu virüs bu. Ve kendini değiştirebilen bir varlık diyeceğim. Çünkü onun da bir varlığı var. Çünkü hayvan desen hayvan değil, bitki desen bitki değil. Onun için yeni bir sınıflanan virüsler diye sınıflandırılıyor. Dolayısıyla biz bir virüse tam aşılanma yapmadıktan sonra farklı farklı varyantları her zaman çıkacaktır. Aynı şey gibi düşünün. Grip. Grip aşısı olmuyor muyuz biz? Oluyoruz. Ama her sene tekrar oluyorsun. Neden? Her sene kendini farklılaştırıyor.
Dolayısıyla yani burada yapılacak şey çok belli. Herkesi mümkün olduğu kadar hızlı aşılamak. Ama bunu yaparken de kesinlikle kapanmak. Yani 2 kere 2 4. Sağır Sultan dahi biliyor bunu ama işte maalesef, maalesef bu açılım çok iyi olmadı. Çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Çünkü İzmir'de yani neredeyse ben maskeli insan görmedim ya sahilde. Hani ceza kesiliyordu. Nerede o ceza kesenler? Gariban esnafa ona buna ceza kesiyorlar ama İzmir'de yani tatilcilerden ben maskeli adam görmedim. Denizler zaten, Alanya'ya ben gitmedim ama videolarını gördüm. Alanya filan, yani insanlar sanki Ganj Nehri gibi olmuş ya. O kadar çoğalmış ki. Bir de buna Suriyeliler eklenmiş. Geçen sosyal medya kasıp kavruluyor. Suriyeliler gitsin gitsin diye. Ben de geçen bir şey yazdım. Yani biraz gerçekçi olmak lazım. Gerçekçi konuşmak lazım arkadaşlar. Gerçekçi konuşursak, bakın ben olması gerekeni konuşmuyorum. Gerçekçi konuşuyorum. 1960'larda, 70'lerde hatırlar mısınız? İlk Türkler Almanya'ya gitmişti. Biz o Almanya'ya giden Türklere Gastarbeiter diyorduk. Yani misafir işçi. Orada işlerini bitirdikten sonra ülkelerine dönecekler. Hep onlara Gastarbeiter dendi Almanca. Misafir işçisiniz siz, misafirsiniz, gidicisiniz. Hiçbiri gitmedi arkadaşlar. Hiçbiri gitmedi. Kaçıncı nesil oldu? Yani dördüncü, beşinci nesildeler hala gitmediler ve gitmeyecekler de. Bu artık 2 kere 2 4. Yani gelen gitmez arkadaşlar. Dolayısıyla devletin burada yapmış, yani şöyle yanlış bir politikası var. Bunların gitmeyeceğini devlet de biliyor. Gitmeyeceğini biliyorsun madem, entegrasyon politikasını geliştireceksin. Bunları nasıl entegre edebilirim bu topluma diye projeler geliştireceksin. Bu var mı? Hayır, yok. Bu da yok. Nasıl olacak bu iş peki? Bakın Almanya'da olsun, Avusturya'da olsun o işçileri Alman toplumuna uyarlamak için entegrasyon ya da programları geliştiriyorlar. Ve bunları devlet destekli yapıyorlar. Yani Almanca kurslarından tut, Alman kültürünü öğrenme falan. Ben orada yaşadığım sıralarda onların yaptığı entegrasyon programına da karşıydım. Çünkü onlar entegrasyon programı altında asimilasyon yapıyorlardı. Ben bir toplumun asimile olmasına da karşıyım. Yani biz asimile etmeyelim ama entegrasyonla asimilasyon farklı şeyler. Almanlar, Avusturyalılar entegrasyon adı altında Türk toplumunu asimile etmeye çalışıyorlar.
Ha, biz ne yapıyoruz? Biz hiçbir şey yapmıyoruz. Ne asimile ediyoruz ne entegre ediyoruz. Yani saldım Mevlam çayıra, ne diyor ya? <laughs> Saldım çayıra Mevlam kayıra mı diyorlardı? Öyle bir şey yani bizimkisi. Ya bu çok tehlikeli. Yani şöyle tehlikeli, kültür çatışması çıkacaktır. Onların çok normal gördüğü şeyleri Türk toplumu anormal görecektir. Bizim Türk toplumunun normal gördüğü şeyleri de onlar anormal görecektir ve bu çatışmalardan iç savaşa doğru gider maazallah yani. Onun için devletin bir an önce entegrasyon programını aktif hale geçirmesi lazım ve bu programı uyarlaması lazım diye düşünüyorum. Çünkü onlar ha gidecekler mi gidecekler dersiniz, hayal aleminde yaşıyorsunuz diyeceğim size. Ben gerçekleri konuşuyorum. Onlar gitmeyecekler arkadaşlar. Ha, bayramlarda gidiyorlar. O zaman şeyde de gitsinler. Gitmeyecekler yani. Çünkü burası rahat. Orası rahat değil. Yani sizin Avrupa'ya ve Almanya'ya gittiğiniz gibi düşünün yani. Siz şimdi oraya gitmişsiniz, düzeni kurmuşsunuz. Türkiye'ye döner misiniz? Bakın oradaki Türkler Türkiye'ye döner mi? Ha, Türkiye güzel, Türkiye güzel derler. Çok bilmişlik yaparlar. Ama hadi dön desen, ha yok dönemeyiz. Neden dönemezsin? Ekonomik özgürlüğün var, tabii ki dönemezsin yani. Türkiye'ye dönünce ne yapacaksın Allah'ını seversen? Ha bu arada hala 30-40 sene Almanya'da kalmış, tek kelime Almanca bilmeyen adamlar var. Kendi akrabalarımdan biliyorum ya. Bize hava atıyorlardı işte, gittim de böyle dedim de şöyle dedim de. <laughs> Ondan sonra ben ne zaman Avusturya'ya gittim, orada okudum, okulumu bitirdim, Almancam iyi oldu, geldim. Bir baktım <laughs> o hava atan Almancıların Almancası yokmuş ya. Böyle cahil bir millet. Dolayısıyla yani benim tavsiyem o devlette çalışanlara acilen entegrasyon paketlerini, programlarını devreye sokmaları. Bunlar kalacak. Ha siyasi şeyleri vardır yoktur onu bilemem. Hepsi işte siyasi amaçla getirmiştir falan filan. Onlara hiç girmiyorum bakın arkadaşlar. Onlar ayrı konular. Şu anda buradalar mı? Ben ona bakıyorum. Buradalar. Bir şekilde getirmişler. Ha onu getirenleri de siz getirdiniz yani. Öyle baktığım zaman. Dolayısıyla getirenleri siz getirdiğiniz için ona bir şey demeye kimsenin hakkı yok. Onlar buradalar ve inanın burada kalacaklar. Çünkü neden diyeceksiniz? Ya hastaneye gelenlerin çoğuna bakıyorum, hepsinde TC kimliği var ya. <laughs> Yani TC kimliği dağıtılmış, verilmiş. Siz TC olmuş birisini artık bu ülkeden kovamazsınız.
Yani bu ülkeden hadi git diyemezsiniz. Dolayısıyla en güzeli entegrasyon paketini oluşturmak diye düşünüyorum. Yoksa gerçekten Türkiye'nin başı çok ağrıyacak bu konuda. Yani Türk insanının başı ağrıyacak. Ha bu arada Almanya, Avusturya veya Amerika almadı mı Suriyelilerden? Aldılar. Benim çok yakın arkadaşlarım var Suriyeli. Ama hepsi doktor, mühendis, üst tabaka. Geri kalanlar Türkiye'de kaldı işte diyebiliriz. Geri kalanların çoğu diyeyim. Hepsini de aynı kefeye koymamak lazım. Dolayısıyla bu konuda böyle. O da biraz ciddi. Çünkü şimdi üst tabaka öbür taraflara gittiği için şimdi genelde alt tabaka, hani alt tabaka diyerek şey yapmak istemiyorum. Hani aşağılamak istemiyorum kesinlikle. Yanlış anlaşılmasın. Bu normal bir şey. Her toplumda okumayan kesim vardır yani. Herkes okuyacak diye bir şey yok. Ama şimdi bir cahil kesimle uğraşmak da daha bir tehlikeli, daha bir zordur. Onu demek istiyorum. Onları eğitmek daha bir zordur. Entegre etmek daha bir zordur. Yani kendi ülkesinde zaten bir baltaya sap olamamış. Ama senin ülkene gelip burada patronluk taslayacak yani. Bu tabii ki çatışmaya sebep olacak. Türk insanı ve Suriyeliler arasında diye düşünüyorum. Tabii ki istemez kimse böyle bir şey olmasını. Ama dediğim gibi ben hani varsayımlar aman onlar gitmeli melli malı malı konuşmuyorum ben. Ben gerçekleri burada söylemek istedim. Motosiklet üzerinde muhabbet ediyoruz. Başka bir şey değil bizim yaptığımızda. Evet. Bu arada bir arkadaşım yeni bir motor aldı. Africa Twin Adventure. At gibi at gerçekten. Ha ata binmişsin, <laughs> ona binmişsin. Koskocaman bir şey. Ya ben şehir görüyorsunuz şu anda E5'te kullanıyorum. E5'te gerçekten bu motor güzel. Yani çünkü neden girip çıkabiliyorsunuz ama mesela Africa Twin veya GS olsa bu kadar rahat kullanabileceğimi düşünmüyorum. En azından benim ayarımda bir insan yani. Biliyorsunuz ne kadar motora bindiğimi. Dolayısıyla o kadar çok iyi kullanacağımı düşünmüyorum. GS veya Africa Twin alırsam eğer onu sadece şehirler arasındaki yollarda kullanırım diye düşünüyorum. Ama bu da şehirler arasında gider yani.
Evet. Yabancı plakalı arabalar da çoğaldı. İzmir'e giderken de çoktu. Yani dikkatimi çekti. Yani 10 sene kadar Avusturya'da kaldım arkadaşlar. Avusturya ve Almanya'yı iyi bilirim. Almanya'da da çok yerde kaldım. Bu vatandaşlarımız Almanya'da ve Avusturya'da araba kullanırken polis korkusundan, ceza yeme korkusundan öyle bir kurallara uyuyorlar ki bildiğiniz gibi değil. Ama ne hikmetse Türkiye sanki yani ne diyeyim ben, kelime de bulamıyorum. Bunların vatanı değil de kendi babaların çiftliğiymiş gibi ne kural var ne bir şey var. Ne sinyal, bak bak sinyal vermiyor, görüyor musunuz? Sola dönüyor, sinyal vermiyor. Orada olacak ama sinyal vermesini de göreyim. Bunlar böyle işte. Hani cahille uğraşmak zor dedim ya. Yani gidiyorlar, kendilerini de geliştirmiyorlar. Bak şimdi sağa dönmeye çalışıyor, sinyal vermiyor. Gördün mü? Neredeyse çarpacaktı arabaya. Bu yabancı plakalıların da çoğu böyle. Türkiye'ye geldi mi sapıtıyorlar. Yani şöyle yabancı plakalı görüp de düzgün araba kullanan varsa bazen bakıyorum içindeki de yabancı oluyor. <laughs> Yani Türk asıllı olmuyor. Ama bizimkiler oldu mu? Yok. Yani sanki memleketleri memleket değil, burada her haltı yiyebilirler gibi düşünüyorlar. Diyorum ya, değişik bir şey. Bu nasıl bir zihniyettir bilemiyorum. Orada bir oda bir salon yerde iki aile yaşarlar. Ben salonda mangal yapanı biliyorum ya. Böyle. Sonra bütün paralarını biriktirirler. Bunun gibi bir tane araba alırlar, borçlanırlar. Ki Türkiye'dekilere hava atmak için. Sonra giderler onu orada da satarlar. Gider gitmez çünkü paraları yok ki, ne yapacaklar? Böyle değişik bir şey yani.
Evet arkadaşlar. Benim yolum daha uzun. Sizinle sohbete doyum olmaz. Yeni videolar gelebilir. Belki birkaç tane tur yaparız. Hazır gelmişken. O turlardan size videolar atarım. Hepiniz geçmiş bayramınızı bu arada kutlarım. Ve hepinize saygılar, selamlar dilerim. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.